Hanımlar, beyler, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Umuyorum ki keyifleriniz yerindedir. Sıcaklardan biraz ferahlamış, kurtulmuşsunuzdur. Çünkü ben kurtulamadım. Şu anda yüzümden e, gördüğünüz üzere. Neyse, uzun bir aradan sonra World of Warships'le tekrar karşınızdayım. Bildiğiniz üzere oynaması bedava, çok sağlam. Bu defa ayı gibi demeyeceğim. Çok sağlam grafiklere sahip, ayı gibi grafiklere sahip ve inanılmaz teknik derinliği olan, ki bu durumda aşağıda gördüğünüz gemilerden anlayacağınız üzere müthiş bir donanma derinliğine sahip olan Warships'le size inanılmaz oyunculuk, askeri yeteneklerim, oyunculuk ve askeri yeteneklerimi sergileyeceğim. İngiliz gemilerinin ekranda olmasının bir sebebi var. Eylül güncellemesiyle beraber yeni İngiliz donanmasına yeni gemiler eklendi ama onun dışında desen ki tabii ki oynayacağız. Ama onun dışında ne var ne yok desen ben sana şöyle göstereceğim. Hemen pat, burada Almanlar. Diğer tarafta Çin ve Fransız gemileri de var. Devam ediyoruz. Hop, Sovyetler. Devam et, devam et. Bunlardan ben özel en güçlülerle oynayıp size göstermeye çalışacağım. Amerikan donanması ve yanılmıyorsam da son olarak siz bana bakın, altta ilerlemeye devam etsin. Japon donanması gelecek karşımıza. Ee, olabildiğince farklı donanmalardan İngilizler de dahil oynayıp sizlere inanılmaz yeteneklerimi göstermeye çalışacağım. Biliyorsunuz zaten süreç standart. Bir olay daha var. Kameranın altında gördüğünüz bu kod hiç değişmiyor. Geçen aylarda da aynıydı. I love Warships kodu. Neden? Warships'i neden seversin? Çünkü eğer yeni kayıt olacaksan, ama yeni kayıtlar için geçerli bu. E, bu kodu kullandığınızda bir hafta e, süreyle premium geliyor. Diana gemisi geliyor seviye ikilerden. beş yüz dublon yukarıda gördüğünüz hani oyun içi para birimi diyeyim. E, o geliyor. E, daha hani bir oyuna başlamak için size verebileceği her şeyi sunmuş oluyor. Gemilere geçeceğiz. Şimdi oynanışa geçiyoruz. Geçerken o gemi detaylarını da ben anlatmaya başlayacağım. Hadi bakalım. Buyursunlar. Ay bu nasıl böyle bir gün, doğ- gün doğumu mu bu? Gün doğumunda mı kapışacağız? Nelson. Arkadaşlar duyduğuma göre e, tabii ki girişte ben size geyik yaptım, tahmin etmişsinizdir. Ben şu anda sizin hani World of Warships oyuncular için söylüyorum. Takıma geldiğinde ya öf bu ne ya diyeceğiniz oyuncuyum. O yüzden o gözle bakın. Amacım olabildiğince zarar vermek, hasar vermek. Baktım İngiliz gemilerinde Nelson açıklamasında şey yazıyor. Ya hep ya hiç mantığıyla zırhlandırılmıştır. Tam benim kafa. Kafa atacağız. Hadi bakalım. Sanki çarpacağız mı? Çarpacak gibi miyiz? Ben bir hacım bir kıvrıl bir şey yap ya sen de. Ben burada kendi kendime geri diyorum. Tespit edildi. O zaman durdur bu tarafta. Mesela on üç kilometrede tespit edilen biz. Ben de sana sıkarım be.
Daha ne kadar zoomlanıyor. Koşu yoluna, koşu yoluna. Ben hareketli miyim lan şu anda? Üstüne üstüne gidiyorum aslında. Çok mantıklı değil, hafif kırarak şey yapayım. Geliyor. Geliyor. Oo, çok oldular. Kimi atsam vurur ama onlar da bana vurur. Aha. Şöyle savursam. Yok. Hareketli kal. Hareketli kal. Yükle, yükle topu. Allah'ına kurban yükle ulan. Öbür topa geçiyorum. O zaman geri çevir. Biz bir kaçalım. Biz bir kaçalım. Bir mesafe açalım. Şöyle kaçalım. Allah belanı versin. Dur! Stop! Ha. Adamlara bakarken patates edecektik kendi şeyi. Bas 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 bas. Ya sen Allah ne verdiyse savur da. Arkamızdan savuralım. Topları nişan al. Hadi yirmi saniye, çok yüklüyorsun be. Neyse. Çok uzakta, kaç kilometre o? Niye niş ateş edemiyorum ya? Kafayı yedim. Dur dur, sakin sakin. Tamam, dönüş tamamladın, sakin. Toparla oğlum, üstüne gideceğiz şu saatten sonra. Toparla kendini. Tamam. Tamam, dengele dengele. Kal. Yo yo dengele. Tamam. Şimdi üstüne gideceğiz. Hadi aslan parçası. Ulan. Saklanacak bak, saklanacak. Oh be, içimin yağlı. Bir daha. Çabuk yükle. Çabuk yükle, o bana çakacak. Har- Allah kitap aşkına çabuk. altı beş lan, çok sürüyor. Hadi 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 hadi. Eyvah. İmdat. Aha. Güzel. Ha. Ama çok sürüyor. Evet, bitireceğim. Batsan ulan. Artık son. Söndür söndür.
The ship is on fire.
Söndür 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 söndür. Bodoslama gidiyorum üstüne. Bitir.
Enemy battleship foundered.
Teşekkürler. Teşekkürler. Aferin lan Nelson. I like you.
Our team has taken the lead.
Seni beğendim Nelson. Seni beğendim. Şunu da vur, daha çok beğeneyim. Yanıyoruz.
The ship is on fire.
Çabuk biraz yanıyoruz guys. Biraz el atabilir miyiz? Bari yanmadan vuracağım lan tekrar. Hazırım. Koşu yoluna. İşte bu. Bir daha. Oo! Bir daha. Yükle çabuk çabuk. Bir daha mı? Aman Allah'ım. Bir daha. Hadi lan. Baya yuvarlak çiziyor şu anda karşılıklı. Hadi oğlum doldur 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 doldur. Nelson. Nelson. Ağır hasar gidiyorum. Gitmeden şuna vurabildiğin kadar vur. Ben bittim. Yapılabilecek yegane şeyi yapıyorum. Kamikaze artık. Her attığımda vuruyor. Şu anda yakın mesafe. Lan birileri daha vursun, beni alacak hadi. Hadi vurun şuna. Ulan beş kişiyiz arkadaşlar. altı kişiyiz. Şunu indirmediniz ya, alacağınız olsun. My body is ready. Bakayım Albert. Dur. Biraz yakın bakayım. Çok yüksek zırh delme kapasitem varmış. Hakkını ver. Bu güzel havada hakkını versin. Şimdi üç nokta ele he he ele geçiririz tabi. Ee, bizimkiler nereye gidiyor? Şurada üçlü var. Burada üçlü var. Ortaya gitmesem iyi olur. Ben bizimki zaten ben Dreadnought'um. Ben biraz geriden bomba versem olur. Bence olur.
Battle starts.
Hadi kardeşim.
Good luck, everyone.
Eyvallah. İyi şanslar.
Thank you.
Sakin denizler kardeşim. Ay ne güzel sahil kasabası o. Tam da patlatılası duruyor. Tövbe estağfurullah. Güzel. Ben gelene kadar oyala. Puanda zaten öndeyiz. Heh. Görüşme geliyor. Görüşme geliyor. Bir dakika geldin. Aha geldi vallahi geldi. Ve zıbank başla. Bittin oğlum sen. Çabuk yükleyin topları. Mürettebat. Bak. Mürettebat. Ve ıska geçti lan.
Diğer mermiye geçsin. Tam üstüne üstüne gidiyorum ya. Çabuk çabuk yükle yükle. Bitecek zaten de. Çapraz ateşte kaldı şu an. Bitir. Lan bordalayacağız mı? Bitiyor. Çabuk son vuruş, son vuruş.
Enemy battleship sunk.
Battı battı. Ben çarpmayayım da ona o sırada, değil mi? İşte bu. Bravo. İşte bu. Lan. Böyle araya alırız ya. Lan sen de benim. Aa bu da benim şeyden. Albert'ten. Neyse devam. Şimdi Albert Malbert. Bu alemde tek bir Albert var. O da benim. Allah kabul etsin. Böyle sağa sola bakarken bir yere vurmam inşallah. Karaya toslamam. Bitti. Molotov. Evet. Nelson Albert Molotov. Bu defa da Sovyetler. Nerede ben muazzam vuruş ya da muazzam zırh görürsem onu seçiyorum tabii doğal olarak. Bakalım. Aa, Sovyet flaması, donanma flaması çok şeymiş. Orak çekiç ve tamam da böyle çok enteresanmış ha. Gerçi İngilizlerin ve Almanların donanma şeyleri de farklıydı. Gör, görmüşsünüzdür. Gemi var la, şey gemi diyorum. Uçak var lan. Bir dakika, uçağı görmek istiyorum. Uçağı nasıl? Şey uçağı. Denizde giden deniz uçağı. Ne bilmiyorum ki ne denir buna. Öne attım. Ha. Gidiş yolu. Hadi lan. Aaaaah! Tamam. Lan çarpışacaklar. İmdat! Koydum bu defa. Güzel. Bak bak nasıl kıvırıyor.
Waypoint reached.
Allah. Çok iyiydi, helal olsun. Ama bundan kaçarın yok koçum.
Vurdu, vurdu, vurdu. Lan! Lan! Çarpıyor muyum? Ha yok, ben hareket etmiyorum ya. Korktum. Böyle bir an garip bir efekt geldi ya, çarpıyorum sandım. O yüzden o kadar isabetli atıyorum. Benden kaçtın ama görüşeceğiz. Daha bitmedi o iş. O yok. Uçak savar yok. Ben sizi uçak savarla saldırıyor muyum? Güzel, bu düştü. Buna benim bir sıkma durum. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Yellos. Hadi be. Evet, evet, evet. Aaaa! Ama ben vurmadım galiba. Ya ben batırmadım. Batırsam yazardı. Olsun. Ben de iyi vurdum. Dur lan, ne yaptım gemi? Dur, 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 dur. Oturtacağım karaya. Karaya oturtacağım, imdat. Stop. Herifler sıkıp duruyor. Ama iyi oldu ha. Bırak bırak. İyidir. Otur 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 otur, göremezsin. Otur, vallahi park ediyorum buraya. Şimdi geri geri çıkıp şey yapacağım. Molotofumla şunu da sıfır alayım. Açık denizlerde bir galibiyetle daha. Artık buradan dönmez. Bir buçuk nokta elimizde. Daha da önemlisi gemilerde beşe bir. Çok uzaktan bir atış ister miyiz? İsteyemeyiz çünkü öyle bir... Ama olsun, bir sıkalım. Maksat men, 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 menzil diyemedim. Menzil. Dur bakayım, o menzili bir kapatmaya çalışayım. Geliyorum, bekle. Bekle, geliyorum. Derken indirdiler zaten. üçte üç. Ben ne yapayım? Çok harikayım. Guys. Güzel. Sanıyorum bu defa yorumlarda e, çok patates dedim. Gerçi çok fazla dememişsiniz. Biliyorsunuz benim ne mal olduğumu da. Ama bu defa yorumlarda daha güzel olacağız gibi geliyor. Neyse. Bütün e, World of Warships sevenler, merak edenler, umuyorum keyif almışsınızdır. Hepinizi kocaman öpüyorum. Denizleriniz sakin olsun. Esen kalın.